Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'a bilgisayardan nasıl video yüklenir bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara çok emek veriyorum arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı esirgemeyin. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, öncelikle arkadaşlar ben önemli olan pencerenin penceresini aldım, çerçevesini. Arkadaşlar önemli olan bilgisayardan önce videomuzu çekmek ya da montajlamak. Videomuzu çekip montajladığımız zaman Google'dan YouTube'a giriyoruz ve burada videoya yeni yayın oluştur. Oraya tıklıyoruz ve burada iki seçenek geliyor arkadaşlar. Video yükleye tıklıyorsunuz. Bekliyoruz biraz. Sonra bize arkadaşlar şöyle bir alan geliyor. Evet arkadaşlar, buradan sonra buraya dosya seçe basıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir alan geldiğinde dosya seçe tıklıyoruz ve arkadaşlar kayıt olduğu masaüstü ya da böyle bilindik yerlerde olan şeyler arkadaşlar. Ben şunu seçip aşağı tıklıyorum. Aça tıkladığımda böyle karşımıza geliyor. Ben zaten videoyu paylaşmıştım. Bir kez daha paylaşacağım. Çünkü izlendi, bayağı izlendi. Bir video daha atarsam sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani izlemeyenler varsa tekrardan öne çıksın diye. Sonra buralara işte açıklamasını yazıyorsunuz. Sonra buradan yaş kısıtlamasını, sonra etiketini, oyunlar kısmını ayarlayıp ileriye tıkladığınızda, paylaşa geldiğinizde kendiliğinden zaten yükleniyor. Bu kadar da arkadaşlar gösterdiğim. Size çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.